Yunanistan ve Makedonya sınırında yaşanan göçmen dramı Avrupa ülkelerini yeniden harekete geçirdi. Avrupa Komisyonu başta krizden etkilenen Yunanistan olmak üzere tüm üye ülkelere dağıtılmak amacıyla acil yardım paketi hazırladı. Bu kapsamda Avrupa Birliği bu yıl için 300 milyon euro ve 2018'in sonuna kadar toplamda 700 milyon euro kaynak sağlayacak.
There is <coughs> not enough for tents because this is very small, two person, three person inside, and you see old people outside.
Burada yeterince çadır yok, onlar da çok küçük. 2-3 kişi içinde yatabiliyor. Görüyorsunuz, yaşlılar dışarıda uyuyor.
They sleep wet.
Havada çok soğuk.
Yeah, it's too cold.
Avrupa Birliği daha önce de Türkiye'ye verilmek üzere 3 milyar euro tutarındaki yardımı onaylamıştı. Birleşmiş Milletler Yunanistan'ın kuzey sınırında mültecilerin maruz kaldığı durumu insanlık dramı olarak niteliyor. Yunanistan'da diğer Avrupa Birliği ülkelerine gitmek için 24 bin kişi bekliyor. Sınırda kurulan çadırlarda kalmak zorunda kalan mülteciler zaman zaman güvenlik güçlerinin müdahalesine maruz kalıyor.